Evet kıymetli hocalarımız, aradan sonra tekrar beraberiz. Dördüncü oturumumuzda bir konferansımız var. Konferansımızın konusu olanakları kısıtlı ortamlarda simülasyon teknikleri. Şimdi ben sözü oturum başkanımız Sayın Doktor Abdülkadir Gündüz'e bırakmak istiyorum. Buyurun saygıdeğer hocam.
Merhaba arkadaşlar. Bu kongreyi düzenlemesi emeği geçen bütün arkadaşlar, bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden katılıyorum kongreye. Konuşmacı arkadaşımız da Mehmet Kenan Kanburoğlu, bu konuda iyi olduğunu biliyorum. Çünkü Rize ile biz simülasyon merkezinin, bizim Katyon Simülasyon Merkezi'nin kuruluş esnasında kendilerinin bizim oraya ziyaret ettiğini hatırlıyorum. Bu konuda özellikle olanaklı kısıtlı ortamda simülasyon teknikleri konusu birazcık ayrıcalıklı bir konu. Bu konuda kendisinin ne söyleyeceği konusunda merak ediyoruz. Buyurun Mehmet Kenan Bey.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii ki davetiniz için ve de kongreye de emeği geçen herkesin çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok fazla simülasyonla ilgili organizasyon yapılmıyor. 2 senede bir neredeyse simülasyon kongresi yapılıyor. O yüzden bunun çok değerli olacağını düşünüyorum. Hocamın da dediği gibi sizin Trabzon'daki merkezinizi kurduğunuzda ilk gelmiş, görmüş ve de oradaki olanaklara, hatta birkaç tane eğitiminize de katılmıştım. O yüzden onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Peki. Ekranı görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum, değil mi?
Evet, evet. Güzel.
Tamam. Peki, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden Pediatri Yeni Doğan Doçenti Mehmet Kenan Kanburoğlu. Olanakları kısıtlı ortamlarda simülasyon tekniklerinden bahsedeceğim. Konu biraz dediğiniz gibi ilginç bir konu. Ben 2018 yılından beri bizim kendi simülasyon merkezimizde Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Arsim'de hem pediatri yeni doğan eğitiminden sorumluyum hem de kalite, akreditasyon ve de Ar-Ge ve bilimsel çalışmalardan sorumlu olan yöneticiyim. Burada kendi deneyimlerimden edindiğim eksiklikleri veya da Türkiye'nin özellikle geneline bunu yaymadaki acaba nasıl yaparızı düşünürken gelen fikirlerle bir geçen sene 1512 TÜBİTAK projesine başvurmuştuk ve bu kabul oldu. Aynı dönemde de 1512 projelerinde şirket kurmak gerekiyor. Bizim teknokentimiz yok. O yüzden Türkiye'ye baktığımız zaman en başarılılardan birini İTÜ Arı Teknokent bulmuştuk. Sağ olsun onlar da kabul ettiler. İTÜ Arı Teknokent'te de önce ön kuluçka, daha sonra da kuluçka, daha sonra da geçen sene Türkiye'deki en iyi ilk 20 girişimin arasında da seçildik çok şükür.
Bu arada tabii ister istemez bazı şeyler bizim kurmuş olduğumuz hani firmayla da ilişkili olabilecek. O yüzden şimdiden çıkar çatışması olduğunu da söylemek isterim. Ama bunun haricinde başka birçok firmalardan ve üründen de bahsedeceğim. Bunlarla aramda herhangi bir çıkar çatışması yoktur. Bu konuya özel bir ilgim var. Onun haricinde SSH dünyadaki en çok bilinen simülasyonla ilgili, sağlık simülasyonu ile ilgili kuruluş. Bunun işte düşük gelirli ve de imkanlara sahip olanların özel bir çalışma grubu var. Ben de bu çalışma grubu içerisindeyim ve de bazı bilgiler de o gruptan gelecek. Nelerden bahsedeceğim? Öncelikli olarak hani kısıtlı olanak dediğim zaman ne anlayacağız? Çünkü burada sadece parayı anlamamak lazım. İkinci olarak da imkanları çok fazla olmayan bir kuruluş simülasyonla eğitim vermek ve de eğitim kalitesini artırmak istiyor. Onlar için nasıl bir yol planı çizebiliriz? Bundan bahsedeceğim ve de örneklerle bunu zenginleştirmeye çalışacağım. Şimdi dediğim gibi sadece para değil kısıtlı olanak dediğimiz zaman. Bunlardan en önemlisi aslında zaman. Çünkü özellikle yeni kurulan üniversitelerde öğretim görevlisi sayısı az ve de bu öğretim görevlileri hem büyük bir ders yükünün altında hem hasta bakmaları da gerekiyor. Hatta bazen nöbet icapta tutuyorlar ve de idari görevleri de oluyor. Çünkü az kişi olduğu için ister istemez hepsine birden aynı kişiler bakıyor. Ve de bir yandan da tezde, akademik çalışmalarda bunlarla ilgileniyor. O yüzden de zaman aslında en önemli kısıtlı olanaklardan biri. Eğer elinizde yeterince yoksa direkt kategoriye girdiğimizi söyleyebilirim. İkinci olarak personel. Burada sadece öğretim görevlisini düşünmemek lazım. Çünkü simülasyon merkezi dediğinizde bunun içerisinde çalıştıracağınız teknikerden, sekreterden, temizlik görevlisinden, çaycısına kadar hepsi aslında işin içine giriyor. Personeli ise ayrıca aslında eğitmek de gerekiyor. Çünkü simülasyonda kullandığımız hem teknikler birazcık daha farklı, hem kullanılacak olan simülatörler, yazılımlar, bunların bir eğitimi gerekiyor. Ve de bu yaklaşık bir yıl kadar sürebiliyor. Üçüncü olarak kısıt diyebileceğimiz şeylerden biri içerik. Çünkü sizin parasal imkanınız vardır, eleman sayınız da fazladır. Ama içerik sıfırdan üretilmesi gereken bir şey. Çünkü neredeyse hiçbir kurum kendi içeriğini paylaşmıyor. İşte bazı senaryo bulutları var, işte Laerdal'ın falan olduğu gibi. Ama bunlardaki senaryolarda hem kısıtlı hem de Türkiye'ye çok fazla uymadığını düşünüyorum. Uyanları da var, uymayanları da var. Aynı şekilde mesela Body Interact'te de bazı senaryolar satın alabiliyorsunuz. Ama hep böyle bir yerlerde eksiklikler veya da uygunsuzluklar fark ediyorsunuz. İçerik dediğimiz zaman eğer siz 10-15 senedir zaten bu işi yapan bir kurumsanız oturmuş içerikleriniz, senaryolarınız, kontrol listeleriniz, bunun müfredata entegrasyonunuz zaten olmuş oluyor. O yüzden daha kolay oluyor. Ama sıfırdan başlayacak biri için aynı zamanda bu içeriği de üretmesi gerekiyor. O yüzden bu da bir kısıtlılık olarak karşımıza çıkıyor.
Yine bir kısıtlılık da mekan. Çünkü çoğunlukla şu anki uyguladığımız simülasyon şeklinde bir simülasyon merkezi veya da beceri laboratuvarı kullanıyoruz. Bazen hastaneyi de tabii kullanabiliyoruz. Daha gerçekçi bir ortam oluşturmak için hastanede ürünlerimizi yapabiliyoruz. Mekansal da eğer bu imkanlarımız yoksa o zaman da yine kısıtlı olanaklıyız denilebilir. Ve de en son olarak da parayı koydum. Çünkü simülasyon merkezinin kendisi zaten mekansal olarak bir para, içinde çalıştıracağınız kişilerle de birlikte. Kullanacağınız işte mankenler, simülatörler hani 50 binden başlayıp 200 bine kadar gidebiliyor. Gerçek medikal cihazlar çoğunlukla kullanılıyor. Bu gerçek medikal cihazlar da tabii ki pahalı. Tüm bunlarla birlikte bunun alt planında çalışan yazılım en az bir simülatör kadar para edebiliyor. Simülatörler çoğunlukla zaten kendi yazılımlarıyla birlikte geliyorlar. Böyle baktığımız zaman en büyük kısıtlardan biri para olarak da yine karşımıza çıkıyor. O zaman bu 5 tane saydığım şeyden herhangi birinde veya da birkaçında kısıtlı olduğumuzu düşünüyorsak, kısıtlı olanaklarla simülasyon nasıl yapabileceğimizle ilgili kafa yormak gerektiğini düşünüyorum. Zaten tüm bu kısıtlılıktan dolayı şu an Türkiye'de en son geçen sene sunum yaparken 123'tü, şu an 139 olmuş, 5 tanesi yurt dışı. Kurumun sadece hani 7 tanesinde simülasyon merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun içerisinde beceri laboratuvarlarını sokunca birazcık daha artabiliyor. Ve bu durum sadece Türkiye'de de böyle değil. Hani dünyaya baktığımız zaman da gelişmiş olan ülkelerin simülasyon merkezi sayıları dünyanın geri kalanının hepsinden kat ve kat daha fazla. O yüzden simülasyon tek başına hani bir amaç değil. Sonuçta tıp eğitimini artırmak ve de hastalarla ilgili medikal hatayı azaltmak için yapılması gereken bir şey. O yüzden dünyanın tamamının da aslında bu kısıtlı olanaklarla, simülasyonla ilgili tekniklerin adaptasyona ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Hani elimizde kısıtlı olanaklarımız var ama daha iyi eğitim vermek istiyoruz. O zaman nasıl bir yol izleyebiliriz? Burada ilk diyebileceğim şey gerçekten hata yapmayla ilgili çok lüksümüz yok. Hani bizde çoğu şey hani bir başlayalım yolda nasıl olsa öğreniriz şeklindedir ama burada başladığınızda eğer öncesinde bir çalışma yapmadan veya da yeterince çalışma yapmadan başlayacak olursanız kaybedebileceğiniz zaman, para, kişiyle ilgili olan sorunlar gerçekten başınızı ileride çok daha fazla ağrıtacaktır. Birinci olarak önerim hedef belirlemedir. Çoğunlukla yapılan çünkü bir simülasyon merkezi kuralım. İşte hem tıp fakültesine, hem hemşirelik fakültesine, hem ATT'ye hizmet etsin, hem mezuniyet öncesine hizmet etsin, hem mezuniyet sonrasına hizmet etsin gibi çok geniş bir çatı çizilmeye çalışılıyor. Benim önerim ilk başta mümkün olduğunca odaklanmanız. Çünkü bu odaklanma sürecinde bir deneyim de elde edilmesi mümkün olacak. Ve de daha sonradan başarılı oldukça diğer yönlere doğru kayılması gerektiği. Burada odaklanırken önemli olan konulardan biri Öğrenci ne kadar deneyimliyse o kadar simülasyonda, bundan önceki bir sürü işte konularda anlatıldı, high fidelity, low fidelity, o kadar high fidelity ihtiyacı var. Ama ne kadar deneyimsizse, mesela tıp fakültesi 1, 2, 3 şu kısımlara denk geliyor. Bu kısımlarda sizin high fidelity cihazlarla simülasyon eğitimleri yapmanız iyi olmuyor. Daha basit işte beceri maketleri gibi veya da dijital bilgisayar oyunları gibi şeyler olabilir. Daha uygun olabiliyor. O yüzden hani bu seçmiş olduğunuz odaklama alanına göre nasıl bir fidelitede ürün arayacağınızı da bir yandan düşünmeniz gerekiyor. Ve tabii ki ürünleri alırken de çoğunlukla ilk başta kataloglar bakılıyor. İşte şu güzelmiş, bu güzelmiş falan deniliyor ama aslında amaç öğrenciye bir beceri kazandırmak. Ve bu beceride de bizim işte çekirdek eğitim programları, TEPDAD'da belirtilen minimal becerileri hedef almamız lazım. Mesela bir maket çok iyi LP yapılıyor olabilir ama siz eğer mezuniyet öncesini hedeflediyseniz ve de LP yapmasını zaten beklemiyorsanız öğrenciden, o zaman onu önceliklendirmemeniz gerekiyor. O yüzden öğrencilerinize kazandıracağınız becerilerin hangilerini simülasyon eğitimiyle kazandıracağınızı önceden karar verip ondan sonra yine plan yapmanız gerekiyor. Burada zaten hepimiz biliyoruz, tüm becerilerin yanında ne kadarlık bir işte öğrenme düzeyinde bunu bilmesi gerektiğiyle ilgili Çekirdek Eğitim Programı'nın 2020 yılında yenilenen programında da bahsediliyor. Örnek olması amacıyla yeni doğan canlandırması bizim yeni doğanda çok fazla kullandığımız simülasyonla ilgili. Mesela bir yeni doğan canlandırmasının içerisinde en azından 20 tane beceri var. O yüzden yeni doğan canlandırması ile ilgili diyelim ki bir simülasyon eğitimi ve de bununla uygun bir maket alacaksanız buna kalp masajı uygulanabilmesi lazım, işte sonda takabilmeniz lazım, umbilikal kateter takabilmeniz lazım, hatta gerekliyse intraosseöz girişim mesela yapabilmeniz lazım. Yine bununla ilgili yazacağınız senaryonun içerisinde öykü alma, liderlik becerileri, işte fiksasyon hatasından kurtulma falan gibi senaryonuzu da ona göre canlandırabilmeniz lazım. Hani örnek olması amacıyla sadece yeni doğan verdim ama beceriler kısmını o yüzden gerçekten çok ayrıntılandırmanız lazım. Ve bu işleri hani yöneticiler değil, hangi birimde neyin olmasına karar verildiyse daha sonrasında o birimin aslında araştırıp karar vermesi lazım. Çünkü çok fazla ayrıntısı olan konular. Yine biraz önce de bahsettiğim soft skill ile de ilgili sizin yazacağınız senaryolar ve hatta burada mekanın da, çünkü mekanda mesela liderlik özelliklerini takip edebilmeniz için hani uzaktan belki sesi duyabiliyor olmanız veya da telefonla arayıp konuşabiliyor olmanız gibi şeyler de gerekli olabilir. Mekanı da buna göre değerlendirmek lazım. Ve aslında çoğunlukla en sonlarda hep bahsedilen ölçme kısmı. Ölçme kısmında bizim birçok beceri var ki tıp fakültesinden mezun olan öğrencilerimizde ölçtüğünü iddia ettiğimiz ama aslında maalesef çok fazla da ölçtüğüne inanmadığımız şeyler. Bunları aslında birçoğunu simülasyonla ölçebiliriz. Yani mesela entübasyonu tamam anestezi stajındayken entübasyon yaptı diyoruz ama gerçekten yapabiliyor mu? Veya da NRP ile ilgili tamam bilgiyi aldı, beceri yaptı ama gerçeğe çok benzer bir ortamda gerçekten bu becerileri sergileyebiliyor. Bunları ölçme kısmında hep biraz yetersiz kaldığımızı düşünüyorum. Ve de bu yetersizliği de en güzel giderme yollarından biri aslında simülasyon. O yüzden planımızı yaparken bir neyi klasik derse ekleyebiliriz, neyi sadece simülasyonla yapabiliriz, neyi hastaların üzerinde öğrenciler öğrenmek gerekiyor. Bunu çekirdek eğitim programı içerisinde gerçekten çok ince bir şekilde ayarlamamız lazım. Çünkü olanaklarımız kısıtlı. Paramızı, vaktimizi ve de burada kullanacağımız eğitim görevlilerini gerçekten doğru yere kanalize etmemiz gerekiyor. Ve de öğrencilerin hangi becerinin simülasyonla ölçülmesi gerektiğine gerçekten çok iyi karar vermemiz gerekiyor. Tüm bu ön incelemeleri yaptıktan sonra işte o zaman açıp neler varmış diye bakmak lazım ve de alternatifleri araştırmak lazım. Bu alternatifleri araştırırken de en bilimsel, en son çıkmış olanlar en iyidir anlamına gelmiyor. Çünkü onların da kendi içerisinde birçok dezavantajı var. Bunu da göz önüne almak gerekiyor. Yine bu hazırlıkları yaparken bir yandan da eğiticilerinizi eğitmeniz lazım ama eğiticileri böyle grup olarak eğitmek yerine gerçekten çekirdek eğitim programında ilk başta anlattığım kesimde belirlediğiniz konularda eğitim verecek olan kişileri eğitin. Çünkü bu eğitimler gerçekten vakit alan eğitimler ve de para da gerektiren eğitimler. Senaryoları yazma gibi kısımlarında da yine bu arkadaşlar çünkü görevli olacaklar. Buraya birazcık daha önem vermek gerektiğini düşünüyorum. Senaryo yazma debriefing konularında Acıbadem de dahil birçok yer eğitim veriyor. İlk başta bahsettiğim SSH'in de online eğitimleri var ama onlar İngilizce ama gerçekten çok kaliteli eğitimler. İçerik üretmek ve de bunu saklamak zaman içerisinde olacak bir şey. Fakat eğer bu sadece kişisel bazda kalırsa kurumsallıktan uzaklaşırsınız. Yani hocalarınız sadece kendi senaryolarını yazar ve de onları kendi bilgisayarında saklar ama sizin simülasyonla ilgili içeriğiniz ya zaman içerisinde büyümezse o zaman o kısıtlılığınızı hiçbir zaman aşamazsınız. O yüzden hazırladığınız listeleri, kontrol listelerini, senaryoları ünitenize ait, simülasyon merkezinize ait bir veri tabanı haline getirmeniz lazım. Ve de bunu nasıl ölçeceğinizi de yine onun içerisine eklemeniz lazım. Yani kontrol listesini yaptınız ama bunun nasıl puanlanacağı ve de not olarak değer göreceğini de belirtmek lazım. Tüm bunları yaptıktan sonra zaten elinizdeki mekana göre, ÇEP'te belirlediğiniz konuya göre, senaryonun içeriğine göre ne yapmanız gerektiğine karar vermeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde bir plan yapmadan kısıtlı olanaklarla başlayacak olursanız yolda bu iş çok zormuş diyebilirsiniz. Paranız yetmeyebilir veya da aldığınız birçok şey zaman içerisinde kullanılmamaktan çürüyebilir. Çünkü sonuçta bunlar dijital aksanları olan şeyler. Yaklaşık bir 5 sene sonra çoğunun gerçekten çok kullanılabilirliği kalmamaya başlıyor. Ve de hani fidelite dediğimiz şeyde tamam, hasta önemli veya da hastayı simüle eden simülatörlerimiz önemli veya da işte standart hastalar önemli. Ortam önemli, hastane veya simülasyon merkezi gibi. Ama en önemli ayaklardan bir tanesi de senaryo. Senaryo olmadıktan sonra çok iyi bir merkeziniz de olsa, çok iyi simülatörleriniz de olsa gerçekçilik payınız düşmekte. O yüzden senaryoya gerçekten çok önem vermek gerektiğini düşünüyorum. Ve unutmamak lazım, simülasyon hani gerçekten çok havalı görünen ve de dışarıdan da çok iyi insanın reklamını da yapabildiği bir dal ama asıl amaç öğrencileri daha yetkin kılabilmek, becerilerini özellikle hastayla karşılaşmadan önce geliştirebilmelerini, böylece medikal hatayı azaltmak. Ve de biliyoruz ki dünyada aslında artık 3 değil 4 oldu. Çünkü Covid kanserle medikal hata arasına girdi. En önemli ölüm sebeplerinin üçüncüsü medikal hata ve de bunu önlemedeki de elimizdeki en önemli silah simülasyonlarla eğitim vermek. Yeni doğan resüsitasyon açısından mesela bu eğitimlerin en azından 6 ayda bir olması gerekiyor. Şimdi binlerce öğrenciden bahsediyoruz. Bunların hepsini simülasyon merkezinde 6 ayda bir eğitemeyeceğimize göre o zaman bu simülasyonun çok daha kullanılabilir, simülasyon merkezinden uzakta da yapılabilir bir hale getirilmesinde fayda var. Mutlaka uygun fiyatlı çözümleri araştırın. Çünkü yine ilk başta bahsettiğim SSH'in o Low Fidelity çalışma grubunun içerisindeki forumlarda çok enteresan çözümler olabiliyor. Mesela cerrahi simülatörlerde işte pompa yerine akvaryum pompası kullanılması falan gibi ilginç çözümleri oralarda ben öğrendim. Oraları mutlaka araştırmak lazım. Normal klasik derslerimizde, lecture'larda yani simülasyonla ilgili şeyleri derslerin arasında sokmak da mümkün. Çünkü öğrencide bilginin kalabilirliğini arttırmak için bir duygu oluşturmak lazım. O duygu oluşturmadaki en önemli şeylerden biri de vakalar. Vakaları gerçek dersin arasına, mesela burada benim PowerPoint'ta sadece kullandığım bir resim, bir resim yavaş yavaş geçiyor. Hepsinde aynı. Şurada mesela rejyonel olarak ölçülen satürasyonları falan baktığımızda bunların nasıl gittiği, filmler, normal derslerin arasına aslında simülasyonda kullandığımız teknikleri de koymak mümkün. Bunları ne kadar yaparsak o kadar aslında öğrencilerde duygu oluşturma, kalıcılık oluşturmayı da arttırmış olabiliriz. İlla çok pahalı ürünler almamız gerektiğini düşünmemek lazım.
Senaryo çok önemli dedim. Senaryolarla ilgili sizin bir işte veri tabanınız olması lazım dedim. İnternette işte bazı senaryo bulutları var. Bunlara üye de olunabilir. Ama sadece kendi simülatörleriyle çalışıyor bu senaryo bulutları ve fiyatları da yüksek. Ama eğer maddi olarak böyle bir imkanınız varsa hani başlangıç olarak en azından böyle başlayıp daha sonra kendi veri tabanınızı oluşturdukça buraları artık kullanmak zorunda kalmadan kendiniz yapabilirsiniz. Fakat buralardaki vakalar hani benim ihtiyacımı karşılamıyor dediğiniz yerler ister istemez olacaktır. Veya da hani o simülatörlerin de pahalı olduğunu unutmamak lazım. Ciddi oyunlar aslında bazı yerlerde gerçekten çok iyi oluyor. Özellikle işte simülasyon merkezine gelmeden veya da beceri laboratuvarına gelmeden önce o bilgilerini hızlıca bir tekrar etmeyle ilgili olan kısımlarda bizim yeni doğan resüsitasyonu açısından AAP'nin mesela çok güzel bir programı var. Bunu zaten NRP kursuna gitmeden önce yapıyor olmak mesela Amerika'da zorunlu. Bazı böyle masaüstü oyunları var, işte kartlarıyla falan oynayabileceğiniz. Body Interact yine bildiğiniz programlardandır. Bunda da yine yeni doğanla ilgili sadece bir tane var gerçi ama pediatrik de çok az var. Erişkinle ilgili birçok vaka var ama vakaların hani çeşitliliği benim gördüğüm kadarıyla hani yetersiz kalabiliyor bazı yerlerde ama çok kaliteli bir program. High fidelity simülatörler her zaman en iyi çözüm değil. Hani gerçekten çok güzeller. İçerisinde çok güzel sensörler var. Entübe ettiğiniz zaman hangi işte selektif entübasyon yapıp yapmadığınızı bile söylüyor. Ama bu fazla hassas olan sensörler aynı zamanda sık bozulmaları da neden oluyor. Çünkü sonuçta siz bu simülatörün üstüne geçip ona kalp masajı da yapmanız gerekli olabiliyor. Ve de bir problem olduğu zaman o simülatörün tamir olması, geri gelmesi aylar sürebiliyor. O yüzden girişimsel senaryolarda bu high fidelity'leri kullanmak çok uygun görünmüyor. Çünkü maddi olarak da çok problemler çıkabiliyor. Mesela yine yeni doğanla ilgili örneklerden umbilikal kord için her doğumdan sonra bir sürü umbilikal kord atılıyor. Bu yine makale olarak da yazılmış olan bir şey. Bir biberon ucunu kesip kordu buradan yukarı doğru sarkıtıp daha sonra herhangi bir beceri maketine bunu çok güzel bir şekilde umbilikal kordmuş gibi kullanabilirsiniz mesela. Veya da eğer beceri maketinizde yoksa o zaman sadece bir biberon ve de bunu bir karton gibi bir şeyin üzerine koyup kapattığınızda da yine çok güzel umbilikal kateter takmayla ilgili eğitimi gerçeğe çok yakın bir şekilde verebilirsiniz. Bunun gibi çok fazla örnek var. Ben bir de çok kısacık olarak da kendi firmamızın bu konudaki çözüm önerisinden bahsetmek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde Doçent Doktor Ersen, Doktor Öğretim Üyesi Yiğit ve de 3 tane yine Mühendislik Fakültesinden 4. sınıf öğrencisi olan arkadaşımızla yaptığımız bir Ar-Ge çalışması. Bahsettiğim gibi TÜBİTAK 1512 ile birlikte. Bizim buradaki amacımız Herkesin elinde olan beceri maketlerini high fidelity beceri maketine dönüştürmek. Yani stetoskopu dokundurduğunuz zaman kalp seslerini, akciğer seslerini duyabileceğiniz, pulse oksimetreyi taktığınız zaman nabzı, EKG çaktığınız zaman EKG'yi, NIRS taktığınız zaman NIRS'ı görebileceğiniz, kendi içerisinde senaryoları, checklistleri hazır, işte akciğer grafilerini falan direkt tek tuşla kontrol modülüne gönderebileceğiniz, laboratuvarları gönderebileceğiniz ama daha da önemlisi bu senaryoların sadece kurumsal kalmayıp diğer kurumlarla da paylaşılabilecek, böylece kendi deneyimlerimizi başka kurumlarla da paylaşabileceğimiz bir sosyal platform da oluşturmayı planladığımız bir proje. Bu projede şu an satış aşamasına kadar geldik. Süremiz var diye tahmin ediyorum ama peki. Bu sayede ne yapmış oluyoruz? Medikal cihazlara ihtiyacı ortadan kaldırıyoruz. Sim center'ları ortadan ihtiyacı kaldırıyoruz. Eğiticilerin eğitimini 1-2 aya kadar düşürebiliyoruz. Ve de dediğim gibi sadece kurumsal olmak değil, başka kurumlarla da iletişime girebileceğimiz bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum bu konuşma fırsatını verdiğiniz için. Soru, katkı varsa çok sevinirim.